Hadi artık arayın bir şey deyin ya. Haber verirler nasılsa. Aramadılar mı daha? Bekliyoruz. Hadi artık ya. Çözün şu işi ya. Hadi. Hadi. Depoya girdik. Çık karşıma Civan, hadi. Bırak kardeşim oraya. Önce Rıza babayı göreceğim. Pazarlık yapacak durumda değilsin müdür. Ne konuştuysak o. Bırak kardeşimi çek git. Kal burada. Tamam, öyle olsun. bırakıp gitmeseydi ya keşke. Ne olacağı belli değil ki içeride. Ne yapalım? Müdahale edelim mi? Bence biraz daha bekleyelim. Eee nerede Rıza abi? Bırakırlar herhalde birazdan. İnşallah. görüyor musunuz bir şey? Yok usta, görmüyoruz. Civan! Siyah aracın içinde iki maskeli adam vardı. Babam belki aracın içindedir. Söyle abi. Tamam. Emin misin abi? Emrin olur abi. Tamam. O hemen, alabilirim. hemen. 45 44'ten merkeze bilinen yere acil ambulans. Keskin nişancı var. ne oldu aç gözünü, Bahar, bahar, hadi bahar. Hakan sakin ol, çelik yeleği vardı, tamam? Kahretsin. Kaçın abi. Peşinden gidin, yaralandı. Nasıl durumu Bahar'ın? Yelekte mi mermi? Abi biri yelekte, diğeri kolunu sıyırmış. Ambulansı beklemeyelim ha, biz götürelim. Ha? e ee, hadi tut. Hadi. Abi. Hadi, yavaş, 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 yavaş. Hadi. renkli motorla Sarıyer istikametine gidiyor. Lan geri zekalı nereye giriyorsun? Öldürecek kendini. onu yakalarsak civanın yerini öğrenebiliriz abi Gir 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 gir. Ölmüş. Allah kahretsin. Bilinen yere acil ambulans. Az kaldı canım. Sık dişini. Yırtacaksın da ya. Kanaması da durdu sayılır. Atlatacak mı dersin? Atlatacak, atlatacak tabii. Benim bildiğim Bahar, bu yarayla maraton koşar. Bir de gözünü aç Söyle. Ben sana ne dedim? Oyun yok, pazarlık yok dedim. Numara yapmaya kalkmayın dedim. Dedim mi, demedim mi? Ya dur bir dakika Civan. Konuşabiliriz. Alo. Kafat tarih herif. Ne dedi usta? Sövdü saydı, ne diyecek? Öfkeden delirmiş. Rıza babadan çıkartır mı öfkesini? Bilmiyorum senin. Herif manyak. Yani her şeyi yapabilir. Senin elemanlar beni fazla hafife aldılar. Onlara bir ceza vermek şart oldu. Kusura bakma müdürüm. Getir getir getir. Yavaş. Hı? Sarsmayın. Şuradan şuraya çek, şuraya çek Bir de ciğerlerinizi dinleyelim. Öksürün. <laughs> Ciğerleriniz de sağlıklı. Kronik hastalığınız olduğunu söylemişsiniz. Nedir rahatsızlığınız? İyi bakım bulursunuz. Pardon, ne dediniz? Ben dışarıdayım. Avukat hanım. Nasıl? Memnun musunuz doktorumuzdan? Nereden icap etti anlamadım. Hastaneye götüremeyebiliriz ama uzman doktorumuzu ayağına getirdik Nuran hanımı. Tatmin olmuşsunuzdur umarım. Hmm. Haberler kötü. Ne oldu? Hadi ya. Yani hastaneye götürmek için de çıkaramayacağız bu Nurlan'ı, öyle mi? Öyle görünüyor. Ümit başkomiser bayağı inatçı çıktı. Şimdi ne yapacağız? <Gülüyor> <Gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.